Mutfağımdan herkese merhaba. Bu sıcak yaz günlerinde böyle içimizi böyle ferahlatacak, kolayca yapabileceğimiz harika tariflere ne dersiniz? Bugünlerde kendimize ne yapıyorsam hemen şipşak çekeceğim ve sizinle hemen paylaşacağım. Bunlardan biri de asla çöpe gitmesini istemediğim pancar yaprakları ve pancar sapları. Pazarda bunları kesiyorlar ya da marketlerde bize normal sadece pancarı veriyorlar. Ama sapı ve yaprağı kendisinden bile değerli. O kadar inanılmaz yararları var ki. Ben şimdi burada anlatmayayım, siz internette yazın pancar yaprağı sapı deyin, bakın nelere nelere iyi geliyor. Eğer bunun kesilmişi varsa pancar satan pazarcıya gidin, deyin ki sapları ve yaprakları nerede, ben onları istiyorum dediğinizde çoğu ücretsiz bile veriyor. Şimdi hemen şöyle kesiyorum. Sonra ben bu pancarları da güzelce haşlıyorum. Salatalara böyle küp küp koyuyorum. Çok da lezzetli oluyor ve tabii ki çok da sağlıklı. Yaprakları tabii ki çok daha fazlaydı pazardan aldığımda ama biraz buzdolabına gittiği için bana az yaprak kaldı. Şimdi bunları güzelce yıkıyorum. Sapları güzelce yıkadım. Şimdi şöyle ufak ufak doğruyorum. Bir tane soğan ve birkaç tane de sarımsak kullanacağız. İnanılmaz lezzetli oluyor. Soğanları piyazlık doğruyorum. Sarımsakları da doğrayalım. Yaprakları da doğruyorum. Dediğim gibi ben biraz geç kaldım yapmakta. Bol yapraklı oluyor aslında. Yaprakları sonrasında ilave edeceğim. Önce saplarını kavuracağız. Ve ocağa gidiyoruz. Öncelikle soğan ve sarımsakları kavurmayla başlıyoruz. Tabii ki olmazsa olmaz zeytinyağı. Şöyle üç dört çorba kaşığı kadar zeytinyağı. Soğan ve sarımsakları da ilave ediyorum. Soğanlar kavrulduktan sonra sapları da atıyorum. Biraz tuz, biraz karabiber, biraz da acı toz kırmızı biber. Çok azıcık su koyuyorum. Ve altını kısıp birazcık e, yumuşamalarını istiyorum. Kapağı da kapatacağım. Çok fazla da yumuşatmayacağım. Biraz diri diri olsun. Çok az yumuşadığı yapraklarını da ilave edelim.
Biraz da yapraklarıyla piştikten sonra ılınmaya bırakacağım. Bir çimdik de şeker koyuyorum. Unuttum, hemen onu da ekleyelim. Ve pişti, artık ılınmaya bırakıyorum. Güzelce ılındı. Şimdi sarımsaklı yoğurtla servis edeceğim. Şöyle altına sarımsaklı yoğurdu koyacağım. İsterseniz üstüne de koyabilirsiniz. Tam ortaya da şöyle kavurmamızı koyuyorum. İşte hazır. Gerçekten mükemmel. Fazlasıyla sapınız ve yaprağınız varsa güzel böyle, e, ılık ılık üzerine sarımsaklı yoğurtla yemek olarak yiyebilirsiniz ya da benim yapacağım gibi bir meze, bir salata gibi de tüketebilirsiniz. Tadına gelince inanın bana pazıdan, ıspanaktan, her şeyden çok daha leziz. Yapıp tatmanız lazım. Ancak bu kadarını söyleyebilirim. Benimle yaz sofralarını renklendirecek harika, kolay ama lezzetli tariflerde buluşmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yorumlarınızı bana yazmayı sakın unutmayın. Yine güzel, değişik, çok lezzetli tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.